Polat Alemdar, burayı sana kim söyledi?
Önemli olan kimin söylediği değil, öğrenebilmiş olmam. Ben öğrenebiliyorsam başkası da öğrenebilir. Maalesef zafiyet içerisindesiniz.
Zafiyet göstermeye mi geldin, yoksa bizim zafiyetimizin bedelini ödetmeye mi geldin?
Açıkçası ben ne kararlar aldığınızı öğrenmeye geldim.
Bunlar seni ilgilendirmez. iki bin yıllık geleneklerimizi seninle tartışacak değilim.
Bu ülkede olan her şey beni ilgilendirir. Hem başkanın hem Memati'nin ölümü bana olduğu kadar size de verilmiş bir mesaj. Sizi bilmiyorum ama ben bunun ne olduğunu öğrenmeye kararlıyım.
Ne başkanın ne Memati'nin ölümleriyle ilgili senden fazlasını bilmiyoruz. Bırak da işimizi yapalım. Bu teşkilat canının istediği zaman sorgulayabileceğin, hesap sorabileceğin ya da muhabbet edebileceğin bir teşkilat değil.
Benim bu kuruma olan saygımı zorluyorsunuz. İçinizdeki ihaneti kesip atmadan hiçbir konuda karar verme hakkınız yok.
Haddini aşıyorsun. Senden daha önemli işlerimiz var.
Bana ve size karşı çok büyük bir oyun oynanıyor. Eğer bu oyunun içindeyseniz bunun bedelini size ödetirim. İçinde değilseniz bana izin verin, bu oyunu çözeyim.
Seni yeteri kadar dinledim. Polat Alemdar'ı dışarı çıkarın.